Merhaba değerli arkadaşlar. Ben bugün bir gerçeği açıklığa kavuşturmak istiyorum. Ülkemize, reisimize yapılan komploları tek tek deşifre edeceğim. Şimdi bu bir haftadan beridir özellikle Boğaziçi Üniversitesi üzerinden ülkemize bir operasyon çekilmek isteniliyor. Şimdi herkes diyor ki Boğaziçi Üniversitesi bir üniversite, orada okuyanlar da öğrenci. Ama işin gerçeği öyle değil. Ne orası bir üniversitedir ne de orada okuyanlar öğrencidir. Orası D H K P C'nin adeta hücre evidir. Orada okuyanlar da onun militanları ve onun örgüt üyeleridir. Şimdi bu açık ve nettir. Şimdi biz oraya özellikle diploması olan bir tane rektörü gönderdik. Onu bile beğenmediler. Neymiş? Rektör Çavbella bilmiyor. Şimdi bunlar yalnız değil. Bunlar çok büyük bir ağ üzerinden örgütleniyorlar. Şimdi bunların sözde aileleri bunlara yardım yataklık ediyor, lojistik destek veriyor. Şimdi milletvekilleri, belediye başkanları, siyasetçiler bunların adeta siyasi ayağıdır. Şimdi bir de bunların işte e, gazeteciler, televizyonlar, bu da bunlara yardım edenler var. Bunlar da bunun medya ayağıdır. Bir de bunları sokakta, pazarda, çarşıda koruyan, kollayan sözde bir halk var. Bir de bunlar, bu da bunların milis gücüdür. Şimdi böyle büyük bir organizasyona, böyle büyük bir terör örgütüne ve destekçilerine bizim müsaade etmemiz mümkün değildir. Biz bunlarla bundan sonra çok ciddi bir şekilde e, mücadele edeceğiz. Özellikle bekçilerimiz ve polislerimiz herkesten kimlik soracak. Üzerinde rozet yoksa, A K P, M H P üyelikleri yoksa veyahut da bunlar valilikten kömür, odun, makarna yardım almıyorsa bunlar kesinlikle teröristtir. Biz bu teröristlerle mücadele etmeye kararlıyız. Bundan sonra bir tane terörist kalıncaya kadar mücadelemiz kararlı bir şekilde sürdürecektir. Ya herkes A K P'li, M H P'li olacak ya da biz bu teröristlerin hepsinin kökünü kazıyacağız.